Toprağımızı nasıl TOKİ'ye hediye ettiğimize dair maddeleri gözünüzle görebilirsiniz. Sadece şunu söyleyebilirim. İmza atmadığınız sürece muvaffakatnameler geçerlidir. Ne kadar direnirsek eninde sonunda o evleri, o anahtarları bize altın tepside vermek zorundalar. Eski bu.
Öyle dediler ya.
Bunu mutlaka bize vermek zorundalar.
Bu yönetim borçları,
Artı muvaffakat senetleri altın değerinde lütfen banka ve belediye istediğinde vermeyin. Belediyede orijinalleri olanlar mutlaka geri alsınlar. Muvaffakatname bizim kurtarıcımızdır. Sakın bırakmayın. İmza konusuna gelirse sadece şunu söyleyebilirim. Borcu bırakın. Ben sözleşmeyi gören ve araştıran bir insanım. Bana deseler ki Mehmet Aslan 1 trilyon alacağın var. Sözleşmeyi imzala. İmzalamıyorum. Çünkü o sözleşme şunu da yazıyor. toki tek taraflı isterse sözleşmeleri iptal edebilir. Bu ne demek biliyor musunuz? Diyelim ki canı sıkıldı. Diyelim ki çıktınız böyle konuşma yaptınız, bir şey yaptınız. 2 gün sonra beyefendi biz uygun gördük, sözleşmeniz iptal. Ne oldu? Alın arsa payınız 1000 liradan güle güle. Evinizden vazgeçmek istiyorsanız sözleşmeleri imzalayın. Herkesin aklı fikri var. Çok daha fazlasını söylemeye de ben kendimi hani şey hissetmiyorum. Benim üzerime de vazife değil. Evler bizimse, sonunda içine girilecekse ve şöyle de bir durum var. Davet edilmeyen düğüne sadece çekirdek satıcıları gidermiş. Davet edilmediğiniz, resmi tebligat yapılmayan sözleşmeleri imzalamaya koşa koşa gitmenin bana biri mantığını anlatsın. O sözleşmeler yasal değil. Lütfen uzak durun bankadan. Teşekkür ederim.
yönetim borçları ne olacak? Bunlar çıkartıyorlar.
Daha fazlasını.